Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, 13-19 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş Koç burcunda ilerliyor hafta sonuna kadar ve gezegeniniz Merkür artık Koç burcuna geçti. Evet, gezegeniniz Merkür çok hızlı ve Koç burcunda size de faydalı bir açıda. Bu yaratıcılığınızı, özellikle zihinsel yaratıcılığınızı arttırıyor. Hızlı düşünüyorsunuz, hızlı karar veriyorsunuz, projeler üretiyorsunuz. Eğitim hayatınızda bile bir şeyler okuduğunuzda, ders çalıştığınızda çok daha hızlı öğrenebileceğiniz, daha verimli bir süreçte olacaksınız. Özellikle önümüzdeki günler için yapmak istediğiniz çalışmalar varsa, planlar, programlar varsa şimdi bunlara daha rahat odaklanabilirsiniz. Hafta başında Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Pazartesi, Salı, Çarşamba öğle saatlerine kadar. Bu günlük hayatınızda genel olarak aslında yaşam koşullarınızla ilgili duygusal olarak sizi biraz güvence arayışına itebilir. Özellikle para konuları, maddi konular, borçlar, alacaklar, ödemeler, faturalar, belki banka kredi işleri ve benzeri konulara daha fazla odaklanabileceğiniz, en azından duygularınızın bu anlamda daha hassas olabileceği bir iki gün, pazartesi ve salı. Bu hafta Koç burcundaki Güneş'in Oğlak burcundaki Plüto'yla da bir dik açısı var. Güneş Plüto karesi aslında kişisel olduğu kadar toplumsal alanlarda da üzerimizde baskı yaratan, güçlü dönüşümler ortaya çıkaran bir açıdır. Zorlayıcı da olabilir ve belki siz bu baskıları daha çok para alanında hissediyorsunuz şu dönemde. İhtiyaçlar var, belki borçlar var ve tabii ki genel olarak bütçenizi zorlayacak bazı baskılar var. Kısıtlamalar altında olabiliriz ama bir şeyleri de artık fark etmek, kabullenmek ve gerekli dönüşümler için de bir plan program hazırlamak gerekiyor kendi hayatımız üzerinde ve bunlara odaklanabileceğimiz bir dönemdeyiz. Çarşambadan itibaren Ay Kova burcuna geçecek. Ayın Kova'ya geçişi sizi biraz daha özgürleştirebilir, yaratıcılığınızı arttırabilir ve gerekli olan o çözüm yollarını, fikirleri oluşturabilirsiniz, bulabilirsiniz ve başkalarından da belki fikirsel olarak destek almanız, önerilerle karşılaşmanız ya da ihtiyacınız olan bilgileri bulmanız, araştırmanız, tüm bunlar mümkün. Özellikle Perşembe ve Cuma aktif olarak zihinsel enerjinizi, yaratıcılığınızı, günlük hayatınızdaki gerek para konuları olsun, işiniz olsun, öğrenciyseniz eğitim hayatınız olsun, bu alanlarda daha verimli bir şekilde değerlendirmeniz de mümkün görünüyor sevgili ikizler. Hafta sonundaysa Ay Balık burcunda. Evet, biraz daha duygusalız. Özellikle yakınlarımıza karşı, ebeveynlerimiz, annemiz, babamıza karşı daha hassas ve korumacı olabiliriz.
Ama bir yandan da duygusal iniş çıkışların yoğun olduğu bir iki gün. Melankolik olabiliriz, etki altında çabuk kalabiliriz. Ruhsal ve bedensel daha hassas olabileceğimizi unutmayalım lütfen hafta sonu. Çok kendimizi yormayalım. Evet, sorumluluklar var, mesuliyetler var. Özellikle zaman zaman şu anda sizi gelecek kaygısı, endişesi, korkulara neden oluyor, belirsizlikler hissediyorsunuz. Bunlar sizi biraz duygusal olarak zorluyor. Bunların baskıları olabilir ama mümkün olduğunca zihinsel olarak kendimizi daha olumlu düşüncelerle meşgul edelim. Daha pozitifte kalmaya çalışalım. Enerji alanımızı güçlü tutmaya çalışalım ve özellikle yakınlarımızdaki kişi, eşimiz olabilir, ailemiz olabilir. Onlarla daha fazla bir arada olabilir, konuşabilir. Birbirimizi bir şekilde duygusal olarak daha güçlü bir şekilde destekleyebiliriz sevgili ikizler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.